Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fiorentina Genoa karşılaşmasını sizlere sunacağız. 18. haftadayız. Fiorentina kendi evinde Genoa takımını konuk ediyor ve Genoa'da da son 5 maçtan beri 4 mağlubiyet, 1 beraberliği bulunuyor. Fiorentina takımının da son 5 maçına baktığımızda 1 mağlubiyet, 4 galibiyeti var. Fiorentina takımı olarak büyük bir çıkıştayız. Fiorentina bakalım bugün Genoa'yı konuk ediyor. Genoa'ya karşı bu karşılaşmayı kazanacak mı? Ve maçı başlatıyoruz. Ve burada videoyu geçmeden önce bir önceki günün videosunda 4 Ocağa ayarlamışız tarihi. Normalde 16 pardon 18.00'da yayında olacakken maalesef biraz daha geç yayınlamış olduk. O videoyu da izleyip buraya da gelebilirsiniz. Bunları da söylemiş olalım. Fiorentina maçı başladı. Martial tarafından güzel bir pas. Benrahma ceza sahası köşesine kalemizi yokluyor. Benrahma ceza yeri oyuncu da geldiler. Benrahma. 4. dakikada Benrahma'nın vuruşu. Kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyrediyor. Benrahma'nın vuruşunda Tierney ve Alvarez güzel bir ikili oyun oynuyor. Alvarez için şut açısı. Alvarez geliyor. Alvarez top ağlara gidiyor Alvarez. İspanyol stoper Alvarez. 1-0. Stoperlerimiz durmak bilmiyor. Gollerine devam ediyor. Asist Tierney'den geliyor İskoçyalı'dan ve golün ismi Alvarez. İspanyol oyuncumuz 6. dakikada, erken bir dakikada bizi 1-0 öne geçiriyor. Ve maç tekrar devam ediyor. Ocampos tarafından güzel bir pas. Marsi ceza sahası köşesinde kale yokluyor. Marsi 9'da geliyorlar. Marsi 9. dakikada beraberliği yakaladılar. Asist Ocampos'tan geliyor ve durum 1-1. Durum 1-1. Bu durum hiç hoşumuza gitmedi. Oyarzabal, Oyarzabal şutunu çekiyor. Oyarzabal. Oyarzabal. Ligdeki en golcü oyuncumuz Oyarzabal'ın vuruşunda. Kötü bir sonuç aldık. Frenkie de Jong arkadaşlarını topun başından uzaklaştırdı. De Jong geliyor. De Jong. Free kick'ten De Jong denedi 12. dakikada. Kaleci çok iyi iş çıkartıyor. Harika kurtardı. Martial rakibini çalımlıyor ve Martial ile topu buluşturdu. Martial geliyor. Martial 14. dakikada Martial'in vuruşu. Martial kaleci onu engelliyor. <clears throat> Ve Lenormand sarı kartı 17. dakikada döndükten sonra topa vurduğu için dakika 20. Martial kusursuz bir orta açıyor. Martial sadece topa dokunması lazım. Martial geliyor 20. dakikada Martial'in vuruşu. Kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyrediyor. Martial için şanssız bir an. Oyarzabal çok uzaklardan şansını deneyecek. Şutunu çekiyor Oyarzabal. 23. dakikada Oyarzabal direkten oyun alanına geri dönüyor. Maalesef gol olmadı bu pozisyon. Çok iyi bir pas. Ocampos kafayla topu kaleye gönderiyor. Ocampos'un kafa vuruşu Ocampos.
Ocampos 25. dakikada kalemizi yokladı. Güzel dedi ama kalecimiz hayatını kurtarışını yapıyor. Ve dakika 30 ilk yarım saatlik sürede pozisyonlar çok. Oyarzabal tarafından yapılan orta biraz fazla açıldı ama Bailey herkesi şaşırtıyor ve rövaşata kalkıyor. Bailey geliyor. Bailey top ağlara gidiyor 32. dakikada. Yılın golü adayı. Yılın golü adayı oluyor Bailey'in. Bu rövaşata denemesi. Harika bir gol atıyor Bailey. 32. dakikada. Aziz Oyarzabal'dan geliyor. Bailey sol kanat oyuncumuz. Burada çok şık bir bitiriş yapıyor. Sağ kanatta oynamasına rağmen burada da golünü atıyor. 32. dakikada durumu 2-1'e getiriyoruz. Ve tekrar Fiorentina takımı önde. Ve kaptanımız Iniesta sarı kart dedi. Rakip oyuncu için sarı kart istediği için Holding çık bir çalım ile topu ileri yolladı. Oyarzabal şutunu çekecek. Oyarzabal geliyor. Oyarzabal atıyor. 3-1 oluyor. Oyarzabal atıyor, gol oluyor. Oyarzabal gol gol gol. Oyarzabal şovunu yapmaya devam ediyor. Bir önceki golde asist katkısı yapmıştı ve burada da galibiyetin daha çok taşlandırmak için de bir de gol atıyor Oyarzabal. Asist Holding'den geliyor. Gol Oyarzabal. Yine stoperlerimiz iş başında. Oyarzabal kusursuz bir orta açıyor tekrardan. Bailey sadece topu dokunması lazım. Bailey geliyor. Bailey 37. dakikada güzel denedi ama kaleci mükemmel kurtarıyor. Bailey'in vuruşunda. Dakika 41 Toney topu Oyarzabal'dan alıyor ve göğsüyle yumuşattı. Toney volesini vuruyor. Toney gol! Toney atıyor 41. dakikada Toney. Toney atıyor. Oyarzabal yine asistini yapıyor. Oyarzabal bu maçın adamı olmayı bence hak ediyor. Fiorentina Genoa karşısında son dakikalarda ilk yarının son dakikalarında açılıyor ve durum 4-1. Ve ilk yarının sonucu Fiorentina 4, Genoa 1. Şimdi maçın ikinci yarısına geçeceğiz. Bize izin verirse bu OSM. Evet, maçın ikinci yarısındayız. Fiorentina Genoa karşılaşmasının ikinci yarısı başlıyor. Munoz müthiş bir oyun oynadı ve Bailey gole doğru gidiyor. Bailey topla beraber sürükledi topu, şutunu çekiyor Bailey. Bailey çok güzel bitiriyor. Bailey asist Munoz'dan geliyor. Santra vuruşundan sonra ilk pozisyonumuzda gol atıyoruz. Bailey kendisinin ikinci takımının 5. golünü atıyor. Bugün çok iyi bir performans ortaya koyuyor. Munoz da asistini yapıyor sağ beyimiz. Bugün sol beyimizden de bir asist gelmişti. Ve Fiorentina Genoa karşısında 5-1 önde. Ve maç tekrar devam ediyor. Dakikalarda 60'a geldik. 5-1'lik üstünlüğümüz devam ediyor. Ocampos'un bir zayıf şutu geldi. Sonrasında Norman tarafından güzel bir pas. Benrahma ceza sahası köşesinden kaleye yokluyor. Benrahma geliyor. Benrahma'nın vuruşu. Benrahma vuruyor. O 66. dakikada kalecimiz Donnarumma burada kurtarıyor.
Ve Iniesta kaptanımız çıkıyor. Bakalım kalan zamanlarda Parejo neler yapacak. Toney tarafından mükemmel bir pas. Bailey kaleciyle karşı karşıya. Bailey geliyor. Hat-trick yapmıyor ve geliyor. Bailey vuruyor 71. dakikada. Bailey'in vuruşu. Güzel denedi ama kaleci kurtarıyor. Bailey. Ve dakika 75. Son 15 dakikalık süreye geldik artık. Holgate oyuna girecek. Holding oyundan çıkıyor. Stoperlerimizin adları biraz da benziyor. O da bir ilginçlik. Rovella sahayı terk ediyor. Pardon, Rovella oyuna girdi. Moutinho çıkıyor derken maçında son düdüğü çalıyor. Fiorentina 18. haftada Genoa'yı kendi evinde 5-1 mağlup ediyor ve bu karşılaşmada da Toney de gol atıyor. Toney'e kazma demiştik. De Jong için frikikleri kullanması daha iyiydi demiş. Tabii De Jong'da da biraz son zamanlarda bir form düşüklüğü değil de gol oranlarında bir düşüklük var. Ama yine de iyi oynuyor. Yine de orta sahanın dinamosu. Ama bugün Oyarzabal ve Bailey çok iyi oynadı. Oyarzabal, hele ki Oyarzabal, maçın adamın Oyarzabal seçilmesi lazımdı zaten. Oyarzabal ikinci golde asist yaptı. Sonra üçüncü golde gol attı. Bir gol bir asist. Dördüncü golünde bir asistini yaptı. Yani iki asist bir gol, toplamda 3 gole katkı verdi. 5-1 yendiğimiz karşılaşmada her golün imzasında belki de o var. Ne belki de hepsinde o var. Ve şu anda ligde de bunu kanıtlamış durumda. Oyarzabal 16 maç giydi bu zamana kadar ve 7 gol 5 asist yaptı bu zamanlarda. Yani 18 hafta geçmiş, sadece 2 maç kaçırmış. 16 maçta 7 gol 5 asist, bence çok iyi bir performans ve ligin en değerli oyuncularından birisi olmaya da hak kazanabilir. En güçlülerde de şu an Ansu Fati var. 10 maçta 9 gol 3 asistle iyi bir performans gösteriyor. Oyarzabal da burada 6. sırasını takip etmiş oluyor. Ardından Camavinga'mız var. Alexander Arnold'umuz var. Alexander Arnold'umuz sakat. Ve Joao Felix cezalı biliyorsunuz. Yani çok cezalı oyuncularla uğraşıyoruz. Sakatlıklarla uğraşıyoruz. Bir türlü yani kolaylıklarla gelemedik bu zamana kadar. Biraz kolay kolay bir şekilde, rahat bir şekilde hissedemedik hiçbir zaman. Her zaman ilk 11'imize çıkmak istedik ama çıkamadık. Çünkü bizi engelleyen bu angut hakemler, yani yeşil hakemde adama 7 maç ceza vermişler. 7 maç ve 5 maçı indirdiler Joao Felix'in cezasını. 5 maç, bakın şu an zaten davasını avukatına gidelim bakalım. Bak neyden kırmızı yediğini söylemiyor. Ama yani rakip menajeri değil de yardımcı hakeme saldırmış güya işte. Öyle diyor. Yeşil hakem de ben 4-5-1 oynuyorum. Baskım düşük ve kırmızı yiyorum. İlginç. Kupa mücadelesinde oldu bu. Ve orada da penaltılarda yendik. Yani her şeye rağmen yine yendik. Yine de orada yenmemiz iyi oldu. Neyse biz diğer sonuçlara, diğer maçlara bakalım. Udinese Venezia karşılaşmasına bakalım. Udinese kendi evinde 2-1 yenmiş Venezia'yı.
Nabil Fekir'in Dele Alli'nin attığı gollerle Pjanic ve Matic'in yaptığı asistlerle 2-1 Venezia'yı yenmiş. Venezia formda bir menajerdi. Vallahi bizimle maşallah dediğimiz bir sonraki haftada yani yıkılıyor. <laughs> Yine maşallah diyelim. İnşallah yıkılmaz. 66. dakikada Lovren asist Sancho'dan gelmiş. Venezia menajeri iyi gidiyordu ve bu karşılaşmayla beraber de artık onun da bir yenilmezlik serisi vardı. O da bitti. Udinese form, yani şu anda Udinese de formda diyebiliriz. Udinese de bu karşılaşmadan sonra büyük bir çıkışa geçti. 4-5-1 ile %57 topa sahip olma oranı yapmış. 4-2-3-1 ile %43 oynamış Venezia ve burada karşılaşmayı kazanan taraf Udinese olmuş. Bologna ve Torino karşılaşması. Torino kaç haftalardan beri kazanamıyordu. Geçen hafta Napoli'ye karşı galibiyet almıştı. Ama maalesef Bologna'ya da maalesef deplasmana yeniliyor. Agüero, Sergio Agüero 6. dakikada golü atıyor. Asist Golevin'den geliyor. Ansu Fati 24. dakikada tekrar sahneye çıkıyor. Asist Asensio'dan geliyor. 34'te Verratti durumu 2-1'e getiriyor. 80. dakikada Volland penaltıdan kaydediyor. Ve son dakikalarda Keita 85. dakikada galibiyet golünü atıyor. Asist Azpilicueta'dan geliyor ve durum 3-2 oluyor. Bologna kendi evinde Torino'yu 3-2 mağlup etmiş oluyor. İki takım da 4-3-3'te çıktı. Belki Torino 4-5-1'e çıksaydı belki işler değişebilirdi diye düşünüyorum. Ve bunu da tekrar duyuralım. Bir tane arkadaşımız istek atmıştı lige. Onun isteğini kabul ettik ama halen daha lige gelen olmadı. Bir de iki günden beri adam akıllı OSM videosu çekemedik. Napoli ve Atalanta takımları boş. Napoli menajeri de oyuna girmedi. Atalanta menajeri de oyuna girmedi. İkisi de aktif değildi. Ve Napoli'nin şu anki puan durumundaki durumu 4. sırada, çok da iyi bir durumda yani bence. Çünkü şampiyonluk yolunda ilerlemesi için sadece bir puan var arada. Ve Napoli'nin kadro değeri de 15. sırada 292 milyon 23 milyon ki kadronun içinde de bir miktar para da eminim ki vardır. Sonra sonuçta pardon, bir de Atalanta'ya bakalım. Atalanta'nın da puanı 26 puanla 7. sırada yer alıyor. Bence ideal bir sıralama. Hala da şampiyonluk ihtimali var. 27 puan var liderle arasında ve kadro değerinde de Atalanta 10. sırada 360 milyonla 18 oyuncuyla bulunuyor. Buraya da gelmek isteyenler gelebilirler. Tekrardan buradan duyurusunu yapmış olalım. Ama tekrar altını çizerek söyleyelim. Şimdi dünkü videoda da bahsettim. Belki o video çok izlenmediyse saat farkından dolayı biraz sıkıntılar yaşadık. Şimdi örnek diyelim bu Empoli menajeri 4 puanda. Bu Empoli menajeri aktif halde hala oyuna giriyor. Şimdi bu Empoli menajeri Napoli takımını boş görünce, Empoli'den istifa edince tekrar Napoli'ye giremiyor. Yani bunu biz belirlemiyoruz. OSM Bir lige sadece bir defa izin veriyor. Mesela siz bu lige girdiniz, bir daha çıkarsınız, bir daha giremiyorsunuz. İkinci defa girme hakkınız yok. Bunu bilmeyen arkadaşları da tekrar duyuralım. Çünkü zaten istifa edenleri zaten biz almayız. OSM kabul etse bile öyle bir şeyi, ikinci defa yani bir lige ikinci defa, örnek Spor Toto Süper Lig falan, işte Hikmet Karaman takımları geziyor. Ankara Gücü, Antalya, Alanya falan atıyorum. Öyle bir şey olmuyor OSM'de ama öyle bir şey olsa ben yine izin vermem. Niye? Çünkü biraz yani takımı satıp gitmek gibi oluyor. O yüzden buraya yani bu ligde olanlar istifa etmesin. İstifa etmeleri onlara fazla bir getirisi olmaz. Bir daha hiç lige giremezler. Yani OSM sokmaz onları. Yani sıkıntı yaşayabilirler. Ve tekrardan sonuçları aktarmaya devam edelim. Lazio Spezia'yı 2-0 yenmiş. Fellaini ve Kakota'nın golleriyle Lionel Messi de asist yapmış. 4-5-1 ile 6-3-1B'yi yenmiş. Lazio takımı 2-0'lık net ve güzel bir galibiyet almış. Napoli Atalanta karşılaşmasını açıklamaya gerek yok. Sampdoria Empoli. Sampdoria Empoli'yi farklı bir şekilde kendi evinde 6-0'lık skorla yenmiş. Golleri Kylian Mbappe, Hakimi, Mbappe, Correa, William Borges de Silva, Kylian Mbappe kaydetmiş. Asistler Correa, Douglas Luiz, Hakimi, Hakimi, William de Borges de Silva. Bayağı bir uzun adı var William de Borges de Silva'nın. Mbappe hat-trick yapmış, Correa bir gol atmış, William Borges de Silva bir gol atmış. Hakimi bence maçın adamı seçilmesi lazımdı. Ama tabii ki de Mbappe de hat-trick yaptı. Onun da seçilmesine bir şey diyemeyiz. Çünkü Hakimi de bir defans oyuncusu olmasına rağmen bu karşılaşmada 2 asist bir golle takımına katkı vermiş. Bence de iyi bir katkı verdiğini ben düşünüyorum. Ama Mbappe zaten Mbappe'nin görevi santrafor 3 tane gol atması gerekirdi zaten bu karşılaşmada. Bence maçın adamı Hakimi olsa bana daha iyi gelebilirdi. Daha iyi düşünebilirdik. Hellas Verona Juventus. Hellas Verona kendi evinde Juventus'u 5-0'lık bir skorla mağlup ediyor. De Bruyne, Lacazette, De Bruyne, Pukki, De Bruyne'in golleriyle, De Bruyne asistleriyle meşhur bir oyuncuydu ve bugün de uzaktan attığı veya free kicklerden attığı golle, yani 3 free kick mi attı, 3 tane uzaktan gol mü attı, yoksa free kick uzaktan goller karışık mı attı? Gerçekten bilmiyorum ama De Bruyne çok formda şu an ve bayağı birlikte katkısı var. Hellas Verona'yı taşıyan oyunculardan birisi diyebiliriz. De Bruyne için Lacazette 10. dakikada golü atmış. Jorginho asist yapmış. Pukki de 54'te gol atmış. Asist Lacazette'den gelmiş. Bir gol bir asistle Lacazette oynamış. 3 golle de De Bruyne oynamış ve kuşkusuz maçın adamı olmayı da bence hak etmiş De Bruyne orta saha oyuncusu.
Ve Sassuolo yine büyük bir çıkışta formu, önceki karşılaşmada yenilmişti. Bu karşılaşmada galibiyet almış Muhammed Salah. Sassuolo'yu taşıyan isimlerden birisi de Muhammed Salah ve Lukaku tabii ki. Ama Muhammed Salah bugün golü kaydetmiş. Asist Lucas Vazquez'ten gelmiş. Roma yıkılmış ve Muhammed Salah maçın adamı olmuş. 4-3-3 A'da kendi evinde Halil İbrahim 4-5-1'i yenmeyi bilmiş. Roma'yı yenmeyi bilmiş ve Roma'yı tabiri caizse yakmış diyebiliriz. Ve Inter Milan Salernitana. Inter Milan büyük bir düşüşte. Inter Milan'ın bu kadar kötü oynamaması lazım. Inter'in toparlanması lazım. 22. dakikada Coman'ın attığı gol. Asist Canales'ten gelmiş. 4-3-3-B ile oynamış. Bence burada Inter Milan hata yapmış. 4-3-3 de oynasa, kendi evinde risk alsa, biraz daha hücum oynasa ve rakibe karşı biraz daha sert davransa, sert bir oyun oynasa belki karşılaşmayı en kötü 2-1 veya 2-0 kazanacakken 4-5-1 yapıp, yani ben de bu hataya düştüm. Çünkü bu hataya düşünce maalesef yenilgi oluyor. Yani sonuç yenilgi oluyor. Bu yüzden biraz elimizi korkak alıştırmayacağız bence. Ve burada Salernitana takımı da Inter Milan'ı maalesef, yani Inter'in adına maalesef 1-0 yenmiş. Salernitana takımını da tabii ki tebrik ediyoruz. 1-0 kazandığı mücadeleden dolayı da gerçekten iyi bir mücadele verdi. Bunun hakkını yemeyiz. Evet, lider yine bir puan kaybı yaşamış. Jack menajeri Jerry Kemal 10 yine bir puan kaybı yaşamış AC Milan'a karşı. AC Milan bizim önümüzdeydi ve bir puan alarak biz onun önüne geçtik. O bir puan aldı. Biz 2 puan ondan daha fazla aldığımız için puanımızı 33 yaptık. Jack menajerin de puanı 33. Şu an aramızda sadece 3 puan var liderle. Sadece 3 puan. Ve burada ana Bono kaleci kırmızı kart görmüş. Mutlak gol pozisyonunu önlediği için. Sonrasında yerine sağ bek oyuncusu Reece James çıkmış. Remiro girmiş. 10 kişiyle deplasmanda beraber kalmış. Yani takımının verilmiş bir sadakası varmış herhalde. <laughs> Çünkü 10 kişilik takımı yenememiş. Hani bu böyle şeyler olabilir. OSM de olabilir. Bak bir şut atmış AC Milan. Ama nasıl defans yaptıysa gol yememiş. Bu da bir ilk istatistik. Ama burada lider yani son 2 haftadan bir puan kaybediyor. Bakalım liderlik el değiştirecek mi? O liderlik koltuğu kime geçecek? Bize mi geçecek? Sampdoria'ya mı geçecek? Yoksa Bologna'ya mı geçecek ki Bologna da bu karşılaşmada 3-2 kazanmış. Yani bizim Sezon başlarında yenildiğimiz rakipler şu an bizim önümüzde olan takımlar. Eğer biz o takımları yenseydik şu an belki de puan farklarıyla lider olabilirdik. Öyle bir ihtimalimiz de vardı. Ama onların da kaybettikleri maçlar tabii ki de bizden maç kaybetmeleri ama onların da kaybettikleri maçlar var. Ve bir sonraki fikstüre baktığımızda Fiorentina, Juventus, AC Milan, Hellas Verona, Empoli, Sassuolo, Torino, Sampdoria, Roma, Udinese, Venezia, Cardiff, Genoa, Inter Milan, Salernitana, Lazio, Atalanta, Bologna, Spezia, Napoli. Ve şimdi buradaki lig tablosuna bakalım. Şimdi şampiyonluk ihtimali ne zaman belirleyebiliriz? Şampiyonluk ihtimalini biraz biraz daha beklememiz lazım. Böyle bir İtalya Ligi'nin bir dönemi bitsin. Roma karşılaşmasına kadar bakalım. Kaç puanla bitireceğiz? Ona göre bakacağız. Şu an 30 puanla iyi gidiyoruz. Napoli 4 puanla bot olmasına rağmen 32 puanda. Bologna 32, Sampdoria 32, Cardiff 33. Yani şu an 3 takımın puanları 32, 32, 32. Bizim de puanımız 30. Arkadan da AC Milan geliyor 29 puanla. Arkadan Atalanta. Hellas Verona biraz şampiyonluk yarışında kopukluk gibi kopukluğu var. Ama şu an bu alt takımlar arasında yani kıyasıya mücadele var. Ve burada da puanlar gerçekten birbirine çok yakın. Kıran kırana geçiyor. Kimin bile küme düşeceği belli değil. Ya tamam, Genoa'la Empoli'nin küme düşeceği biraz kesinleşti. Ama Juventus mu, Spezia mı, Torino mu, Salernitana mı, Roma mı bir gitgeller var. Udinese de küme düşme hattındaydı. Şu an yükselme derecesinde ve 21 puanla bulunuyor. Biz neyse şu an lig tablosuna bakalım ve lig tablosunu tekrardan açıklamaya devam edelim. Cark, JR Kemal 10 önderliğinde 33 puanla lider durumda. Sampdoria, Fanta 1903 liderliği durumunda 32 puanla ikinci sırada. Bologna, Ahmet Ali Demir'in başında olduğu takım 3. sırada 32 puanla bulunuyor. Napoli burada MKCSK vardı, aktif olmadığı için onu ligden attık. 32 puanla 4. sırada. Biz de Fiorentina takım olarak 30 puanla 5. sıradayız. AC Milan 29 puanla 6. sırada. Atalanta 26 puanla 7. sırada. Hellas Verona 25 puanla 8. sırada. Lazio 23 puanla 9. sırada. Inter Milan 22 puanla 10. sırada. Sassuolo 22 puanla 11. sırada. Venezia 22 puanla 12. sırada. Udinese 21 puanla 13. sırada. Roma 20 puanla 14. sırada. Salernitana 19 puanla 15. sırada. Torino 19 puanla 16. sırada. Spezia 16 puanla 17. sırada. Ve küme düşümü altında bulunan takımlar Juventus 15 puanla 18. sırada. Genoa 6 puanla 19. sırada. Empoli 4 puanla 20. sırada ama Juventus'un da büyük bir sürpriz bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar küme düşümü hattında olsa da, çünkü lidere puan kaybettirmişti.
Bunun devamı gelir mi? Artık Cart Manager bir sonraki hafta kiminle oynayacak? Acaba takılacak mı veya yoluna devam edecek mi? Galibiyet alabilecek mi? Belli değil. Bunu Venezia belirleyecek. Venezia eğer belirlerse burada liderlik değişebilir. Peki Sampdoria ve Bologna hangi takımlarla oynuyor? Bologna Atalanta ile oynuyor ve yani galibiyet olması büyük olasılık. Torino ile oynuyor Sampdoria'da. Torino bir sürpriz yapabilir mi bilemem. Biz de Juventus'la oynuyoruz. İnşallah umarım ki Allah'ın izniyle Juventus'ta yeneriz diye düşünüyorum. Ama lig çok karışacak. Şu an yani lig tablosunun en üst sıralarına çıkmaya başladık. Bayağı bir diplerdeyken kaçıncı sıralardaydık biz? Hani 10. 11. 12. sıralara kadar düşmüştük. Ve artık yükselme dönemine doğru geliyoruz. İnşallah o birinci sırayı, liderlik tablosunu alacağız diyelim. Evet, bugünlük OSM videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.